Anladın mı?
Ayrılacağız yazıyor işte.
Hayır hayır. Onu demiyorum. Başka bir şarkı. En sonunda ama şey yaptı.
Hangi şarkını söyle ben söylüyorum sana.
Beddual bir şarkısı var ya. Bakalım. Kar yağsın saçlarına bahar gününde. O şarkısı.
Hmm, biliyorum, biliyorum.
Ben onun o sözlerini söyledim mi anlamadım, tamam mı? Ben de öyle şey yok, şarkısı yok.
Kar yağsın başına,
He. Ondan sonra ben onu internette araştırdım, tamam mı? Buldum.
bahar dilerim Allah'tan ben gibi yaşa. <laughs> Değil mi? Dilerim Allah'tan ben gibi yaşa olsun.
He. He.
Ben bilmem o şarkı ya. Sen Ferdi'yi bana sor ya, koparma gülleri bilmem ne yani. Oo.
Söğütle Mevlüt'üm.
<laughs> İsim vermeyelim, isim vermeyelim. Şifreli konuşalım.
Serkan. Serkan değil mi?
Kamfrok'ta yayınlayacağım, korkma.
Yayınlar hiç önemli değil.
Sevdiklerine selam yollayabilirsin yani. <laughs>
Sedef Güldür sıfır altı Selma. Başka hangileri vardı bakalım. Geç bunları.
Hep kızları seviyor, erkekleri hiç söylemiyor.
Erkeklerle işim olmaz ki zaten.
<laughs> Erkeklerle hiç olmaz ki. Ezan mı okunuyor lan?
Ya. Ayrılacağız.
Bizim yokluğumuzu fark etmezler de.
Kaydedelim mi? Şarkı söyleyeyim mi?
Kaydediyor tabii.
Söyle söyle, kaydediyor.
Kaydedelim. Hangi söyle?
Çakmağın da gazı bitti. Gitmeden bunu doldurayım yoksa.
Bugün var ya çok fena sigara içtim. Bu ikinci paket. Saat on birde aldım. Bu ikinci paket.
Ben daha paket almadım abi.
Eyvah.
Daha ben bugün paket almadım.
Vallahi çok fena sigara içiyorum.
Senden zaten sabahtan beri kaç tane otlandım? dört beş taneden fazla otlanmışımdır ama.
Otlan tabii be. Ayda yılda bir sefer benim.
Ben de çok içtim yani gerçekten. beş dakikada bir, on dakikada bir aklıma geliyor sigara. Hep yak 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 yak.
Ben, ben, has, ben hasta olduğumda içtim. Hasta olduğum halde içtim bir de yani düşün. Sen sabahtan beri göreceğim ben. dokuzda bir kaldırdılar bizi abicim. dokuzda bir mi kaldırdıklarını?
Ben ben bir kalktım sekizde, sekiz sekiz buçukta.
Ben ge
Baktım pek fazla ses gelmiyor biliyor musun? Teyzemin sesini falan duydum. Ulan dedim, kimse kalkmadı herhalde. Yeniden dıngıldım ben. Saat dokuzda bir daha kalktım.
ben gece uyan ben gece kaç kere uyandım? Ben rahatsız olduğum için gece kaç kere döndüm döndüm döndüm.
Ben akşam iki buçukta yattım. Kapıyı da kilitledim. Pazar günleri yiyenler geliyor ben internete, biliyor musun?
Hmm.
Ben kapıyı kilitledim. Kimse gelmesin diye. Sabah saat on civarları. Telefon çalıyor. İyi ki dedim kapıyı kilitledik şimdi. Yataktan kalkmak gerekecek, telefon çalıyor.
<laughs>
Telefon benim odada, biliyor musun?
Evet.
Eh dedim be. Anladım ama bizimkiler arıyor gene. Valideyi. Gittim hemen. Telefon açmadı, kapıyı aç bağırışım. Valide de orada işi dur diyorum, kapı kilitli. <laughs> Kapıyı açtı ondan sonra. Al dedim sana kes telefon. Kim arayacak bizi o saatte?
Vallahi pazı muhabbet varmış biliyor musun? Ramazan geldi ya.
Ayrılacağız. Hadi şarkı söyle şarkı. Bak şarjı bitecek şimdi telefonun.
Ne şarkılar var aklımda hiçbir aklıma gelmiyor şu an. Şöyle dertli dertli olsun bir şarkı.
Nasıl hackersın sen öyle ya?
Şarkının şar, şark, şarkının kime geleceğini de söyle.
İnternette bütün gün surf yapıyor, hackerlık yapıyor.
Ya sörfü mörfü Kanfrok'tan dışarı çıkmıyorlar lan.
Kalkmış burada.
Yani bizim işimiz
Şarkı bilmiyorum diyor ya.
Kanfrocuklar bunlar bilgisayar kullanmayı bilmiyor ha.
Oo.
Abi bu şahsiyet var ya bu şahsiyet. Kanfro'ya girip çıkmasından başka hiç boku bilmiyor.
bizim işimiz internette hatunlar, işte dalgalar, dulgalar. Yani başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Bunun gibi biz internet şey bilgisayar hayatta incelemiyoruz. Biz direkt sohbet, muhabbet işimiz.
Adam on ikide bir oturdu saat bilgisayarın başına, saat beş buçukta kalktı ya. Belki daha fazla, ben uyudum artık.
Kim onlar be?
Sen be şeyi kurdun ya.
Ha.
Program program kurdun ya.
Ha. Ya ben ben devamlı işi dışlıydım ya bilgisayarla hep. Gerçi bizim bilgisayar alınana kadar ben o zaman bilgisayarla işim yoktu. Sadece kafede işim vardı.
Tuval'ın bir şarkısı vardı ya.
Kimi?
Tiryakinim.
Tiryakinim. Geçen o şarkıyı söyledim şeyde. Ee, <laughs> Sessiz Chat'te.
Hmm.
Ee, Hakan var, ben var, bir de İzmirli bir kız var. Sen biliyor musun Sessiz Chat'e hiç girdin mi? Sen oraya bir gir, ne hatunlar var. Gerçi erkeklerin hepsi kuru ama hatunlar hatun, çok hatun var.
Hatunlar varsa gelirim abi.
Çok hatunlar var.
Maksat muhabbet, yanlış anlamayın.
Hı. Siz yanlış anlamayın bak. Harbi onu söylüyorum. <laughs> e, işte biz Hakan'la girdik. Hakan işte şimdi müzik falan çalıyor. Kız geldi hemen dakikada ben hoş geldin falan bağlamaya çektim bundan. Ben bunu dansa falan kaldım şimdi tamam mı? Yani biliyorum yani şey ortamda.
Ben Nermin'i oynatacaktım lan, dur lan. Vallahi aklıma geldi. Nermin'le bayağıdır konuşmuyorum ben.
Ondan sonra
O göbeği oynatacağım ya ben de.
annem kızıyor falan diyor tamam mı? Dedim burada kim görecek falan öyle muhabbete girdim. Sonra bayağı bir şey yaptık. Biz bunu dansa kaldırdık tabii. Müzik çalmaya başladı falan. Şimdi sırayla biçe geliyoruz falan. Dedi birbirimizin sesini duyalım falan muhabbet yaptı. Ben şey açtım. Winamp açtım, müzik çalıp Doğan şarkısını hemen söylüyorum tamam mı? Soruyorum sesim şey müzik sesi geliyor mu diyorum. Kız geliyor diyor, Hakan hayır gelmiyor diyor tamam mı?
Bak.
Kız uyanık. Söylemiyor. Ses gel şey yaptım.
Hmm.
Ben şarkıya eşlik ediyorum kendi kendime.
Aa.
<laughs> Sesin güzelmiş falan muhabbet falan yapıyorum. Bilmiyorum senin sesin nasıl orada çıktığını da.
Vallahi benim ses boru
Eşlik ediyorum yani bize. Şey yapıyorlar. <laughs>
benim ses boru gibi çıkıyor da.
Ben inanıyorum benim sesim güzel çıkıyor. Bir sefer de anlatılmaz dışında da
Yok abi benim tele, tele- telefonda da sesim boru gibi çıkıyor. Hiçbir kız beğenmiyor telefonda sesimi.
böyle müthiş şey yaptım, tamam mı? Kaptım.
Harbi söylüyorum. Gerçekte nasıl bilmiyorum ama.
Demek güzel çıkıyor. Millet başladı. Düşün artık Kamprok'ta anlatılmaz dışında iki yüzden aşağı pek düşmüyor. Ben başladım İstanbul sokakları söyleme. Şey, Çile Bülbülümü söyleme. Millet nasıl bir göreceksin? Helal helal yazıyorlar ortalık yere. O, o akşam da çok şeydim biliyor musun?
Söyle bakayım ben.
Dertliydim böyle. Kendim şeydim.
Söyle, sö- söyle bakayım ben de dinlerim.
Şu anki bir şeyim yok, müzik şeyim yok.
Ya olsun söyle ben sesini duyayım bir ya. Bir şey konuşmandaki sesini değil şarkıdaki sesini duyayım.
<clears throat> Sıkayım sıkayım kendim olmuyor.
Çek bir yudum da.
Birer tane tost yiyelim bari yiyince. Seni de yemekten alıkoyduk ha.
Kim benim?
Ee.
Benim yemek işim olmuyor.
Yarın akşam göremeyecek beni.
Yani. Yarın gideceksin.
Yarın gideceğim abi para alacağım.
Yarın git. Yarın gitmeseydim.
Para alacağım abi yarın.
Kapanış yapacağız.
Ne kapanışı ha yarın Ramazan Bursa'da da yaparım ben kapanışı ya. Tek başıma da olsa tek tabanca da olsa yaparım.
Şeyimiz vardı be ya.
Hı hı.
Ocak ocak yapacağız. Izgara falan yapacak.
Nerede?
Oo, ne zaman?
Kimle yapacaksınız?
Sen, ben, Hakan falan.
Aa,
Yani.
Ne zaman ne zaman?
Hafta içi Perşembeye yakın.
rakı var, rakı varsa rakı Perşembeye yap.
Yani Ramazan'dan iki üç gün önce.
Haber verin de bize gelelim bari be ya.
Yani.
Abi yarın akşam yapacaksanız bak yarın akşam ayarlayayım kalayım.
Ama Hakan'la konuşmamız lazım o zaman.
Yarın akşam ben de gelirim bari.
Öyle olur.
Yarın akşam yok bak.
Güzel bir ızgara yakalım şöyle.
Ha
İşte onu,
Tavuk mavuk köfte
ha
onun için amaçlıyoruz.
möfte.
rakı, rakı olacaksa kalayım.
Ya aslında bu akşam yapsak da ama işte damat kapama olayı var.
Damat kovmadan sonra yapalım bari. Geç mi olur?
Hava da serin ya.
Ya sonuçta o akşam da senin olacak. Yani bu işi gece yapacağız.
Yani doğru doğru. Doğru gece olacak yani serin olacak.
Alır güzel birer tane ceket ya.
Biz o muhabbette şey ama şimdi mesela damat kapama olayı saat on bir falan bulacak. Ya biz şimdi ne yapacağız? O akşam için diyelim işten geldik. Altı buçuk yedi. Çıkacağız dokuz. Ateşimizi yakacağız. Başlayacağız ufak ufak. Yani işimiz uzun olacak ama şimdi mesela şimdi yapalım diyeceğiz.
Tamam. Telaşa yapacağız şimdi ya.
Şimdi yapalım diyeceğiz.
Telaşı olacak.
Telaş olacak.
Tamam.
Bir saatte kalk, kalk git. O olmuyor.
Madem haber verin de.
Konuşalım abi o zaman.
Tamam konuşalım. Sen yarın akşam gitme o zaman.
Gerçi benim para da almam para almam lazım.
Ya parayı boş ver. Para, parayla işimiz yok.
Yanımda kırk milyon para kaldı.
kırk milyonu var. Ne etler olursa boş versene ya. Hayret şey ya.
İş, iş yerinden bir milyar para alacağım lan. Boru değil lan. bir milyar yüz milyon para alacağım amına.
Alırsın be ya. Kaçar yok ya. O zaman inşallah yarın akşam yapalım o işi.
Kıdem, kıdem, kıdem tazminatını da yerleştireceğim abi.
Yerleştir.
Yarın akşam yaparsak bak iş yerini arayacağım. Paramı ayırsınlar. Yarın gelemeyeceğimi söyleyeceğim. Salı günü de, salı, salı günü de zaten o kafayla kalkar anca iş yerine giderim buradan direkt.
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek senden cecak.
Ah köşe bucak. Ben bu dünyayı anlayamadım. Yürü be, kim tutar beni?
Hadi selam söylemeleri de kapatayım artık.
Benden herkese selam. <laughs>
Yani.